Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Haydi, ben asker Haydi. Büyüdüm, askere gittim. Şimdi karşıdaki düşmanları öldüreceğim. Göbekli Tepe'yi fethedeceğim arkadaşlar. Ama ben başlamadan önce kutu açılımlarıyla başlamak istiyorum. Sandıklara hemen girelim. Askeri sandıktan birkaç tane sandık açalım. Tamam diyoruz. Evet. Sandıktan ne çıktı? Kargo pantolon. Mavi renk. Güzel. Bir tane daha da açalım. Bugün beş tane sandık açıp arkadaşlar bırakacağım. Evet. Gümüş parçacık geldi. Şimdi üç oldu. Tamam. iki tane kaldı. Bunları da açıp kapatacağım. Şişme mont geldi. Evet. Kumaş pantolon geldi. Evet. Böyleyiz arkadaşlar. Hemen oyun yerimizi değiştirelim. Klasiğe geçelim. Tamam. Şimdi klasikte oynayacağız arkadaşlar. Hemen başla diyelim. Oo, giriş güzel. Evet, şurada bir adam var. Patlama oluyor. Güzelmiş arabalar. Kendim atlamayacağım ya. Hemen şuradan birini takip edelim. İşte bir numarayı takip ettik. Atlat bizi. Ya da kendim atlasam. Nereye atlayak? Ee, şunun yerde atlayak ya. İptal diyeyim, ben atlarım ya. Ana hemen atlamam gerekiyor şuraya. Ha, şuraya atlayacağım. Tam buraya. Evet evet tam buraya. O zaman şu köşeye mi atlasam? Aslında şurada biraz güç toplayıp. Neyse ya, ben direkt aşağı iniyorum ya. Direkt aşağı inmek en mantıklısı arkadaşlar. Oo, paraşütüm mavi. Paraşütüm şekil, önümden çekil. Hmm. Dalmışız videoya. Hemen şu eve girelim. Bir yeri görmeden hemen birkaç silah kapalım. Kapıyı da kapatalım da fark etmesinler. Evet, bir tane silah geldi. Bir tane başlık geldi. Evet. Hemen şunları da alalım. Silahlar geliyor. Hiç dürbün geldi mi acaba? Bakmadım. Çantamız minicik. Çantamız yok arkadaşlar. Hemen çanta bulmam lazım benim. Bir dakika. Orada ne gördüm ben? Kar doksan sekiz mi gördüm? Yok ya, farklı bir şeymiş. S bir diye bir şey. Dur. Şöyle bir atlayacağım, bize gösterelim. Kaç tarafa atlayabiliriz? Kaç taraf beğendim. Şöyle evet ya, alan hemen gelmez var. Şöyle kırık duvarların üstüne atlayalım. Burada iyi bir çatışma olduğu kesin arkadaşlar. Kırık bir sürü duvar var. Duvar var çünkü. Oo, mermi var orada. Mermi.
İşte çok şükür birinci seviyede olsa bir çanta bulabildik ya. Birinci seviye ama iyi iş görüyor bence. Sonra bir tane yelek aldık. Burada hiç kar doksan sekiz yok mu ya? Kar doksan sekiz çok seviyorum. Aa, merdiven varmış. Atladık. Çık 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 çık. Dürbün mü? Mermiymiş. Enerji içeceği de alalım hemen. Mermiler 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 mermiler, bir sürü de mermi varmış. Şunu atlayalım, ambara gidelim. Atlasana. Heh, çok şükür atladı. Bir girmedi değil mi ya? Kimse olmasın da. Çantam minicik. Kask varmış zaten. Bu kask iyi kasktı ama evet, harika bir kask aldık arkadaşlar. Oyundaki en güzel kasklardan biri. Şöyle bakalım. Tamam. Acaba araba var mıdır burada ya? Araba olsa çok iyi olur ha. Başkalarını ezerek yerim. Burada biri yok değil mi? Şuradan şöyle bir ev tutsak aslında tepeden bir yerden. Bir şöyle yatarak bir yer tutalım ya. Junior'dan şuradan bir yer tutalım. Evet evet. Ayağa kalkalım şimdi. Oo, şu yer benim epey bir işim görür ya. Biri yok değil mi buralarda? Oyunda pek iyi oynayamıyorum aslında. Daha yirminci seviyeyim ama. Şu evde iyi loot yapabilirim diye düşünüyorum. O ne? Orada ne var? Kule mi? Kulenin içinde bir şey var mıdır acaba? Bakalım bakalım kulede neler var. Ama kulenin yanı yok. Nasıl çıkacağım ben? Oo, sis bombası hemen alalım. Ay, bir şey yapmış, başına çıktım ya. Evet, bu evde iyi loot yapacağımdan eminim arkadaşlar. Çok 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 iyi leş, leş alacağım. Epey bir leş alacağım eminim ya. Evet, şu balkona atlayarak girebilir miyiz acaba? Hiç denemedim. Ben de aslında daha önce hiç böyle bir yerde karşılaşmadım arkadaşlar ya. Umarım biri yoktur. Arkadaşlarım biri araba almış. Biri ölmüş. Allah rahmet eylesin. Benim gibi başarılı bir oyuncu değilsin demek ki, hemen ölmüşsün. Oo, spor salonu. Hadi biraz spor yapalım. Hayri basketbolu. Hayri basketbolu oynayalım mı? Kaska gerek yok. Bende kralı var. Sırt çantası. Çok şükür düzgün bir sırt çantası bulabildik. Mermi. Burada ne varmış? Anam, o ne? Bana mı ateş ediyorlar? Takım arkadaşına mı? Ben çok dikkat etmem lazım arkadaşlar. Burada her an biri olabilir. Ay, bir şuraya çömelelim bakalım. Çantamızı kontrol edelim. Ay, hiç hiç bizim şeyimiz yok ki. Uzağı nasıl göreceğim ki ben?
Şöyle bakalım etrafa da. Şuradan bir yere gidelim olmadı. Dama çıkabilirim, evet arkadaşlar, dama çıkabilirim. Tabii merdiveni bulursam ya. Buralar çok karmaşık oluyor, merdiveni hiç bulamıyorum. Aa buldum, şansıma. Şansıma merdiven önümde çıktı. Şansa bak. Bir kat daha çıkmam lazım ama. Bu katlara gerek yok. Öf. Zaten her, her katta resmen aynı şey. İşte. Bir dakika, burada kapı yok. Evet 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 evet. Şöyle geçelim. Buraya gelmedi acaba. Galiba loot, lootlamamışlar burayı. Anam. Sandık. Şansa bak. Şimdi ben şuraya şöyle çömelirim arkadaşlar. Sandığı gözlerim. Bir sürü leş alırım. Ama önce sandığa baksam iyi olacak. Çünkü hiç dürbünüm yok. Şuradan çıkar mı? Anam biri geldi, biri geldi, biri geldi. Kaç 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 kaç. Kaç abi, kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ya. Onu dibime geldi. Kesin beni arıyor şu an. Aralara giriyorum ben. Aa, benzin buldum. Acaba şu kenarlardan kaçsak mı ya? Ama buradan da gelen olabilir ha. Buradan da gelen. Ya ateş etmeyin, korkuyorum ya. Oo dürbün harika. üç x dürbün kime koyalım? A K M'ye koyalım. A K M'yi alalım. Bu değil mi A K M? Evet. Sandık nerede ya? Burada iyi bir çatışma oluyor arkadaşlar. Her an karşıma... Aa. Her an karşıma biri çıkabilir. Burada çok kötü bir şey. Karşıma biri çıkarsa ne yaparım ben? Ben korkan tekiyim. Aynen işte bu, bu merdiven beni bir kat daha yukarı çıkartır. Anam anam. Oo, takım arkadaşları da buradaymış. Biz burada iyi loot yaparız. Evet evet iyi loot yaparız biz burada. Hadi ya, birini öldüreyim bari. İkisi de şey. Bir türlü ölmüyorlar ha. Abi orada ölmüş, tamam. Abi biri daha var orada. Oley, birleş. Çok şükür. Benim için birleş bile çok güzel bir şey. Arabayı patlatalım mı? Pat pat pat. Pat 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 pat. Biraz daha yaklaşalım şöyle. Öyle. Bizim takım arkadaşlar ne ateş ediyor?
Ne ateş ediyorsunuz kankalar? Kanka ne yapıyorsun? Kanka pişt, nereye gidiyorsun ya? Daha buraya gelen çok kişi olur ha. He, ana biri daha var kankalar, gelin. Oley. Seni de şimdi leşlere boğacağım. Arabanın arkasına saklanma, arabayı patlatırım ha. Araba patlanıyor. Hadi sen leş yapmadan gitmem. Anam anam anam. O ne öyle? Biri geldi. Hemen bir sağlık, sağlık çantamız yok mu hiç? Neyse enerji içeceği kullanalım. Sonra bir ağrı kesici falan yaparız. Düzeliriz ya. Ya bir sürü kişi geliyor arkadaşlar ya. Yok ya, ben saldıracağım ya. Bu oyunda yenilme günüm değil. Saldıracağım direkt. Direkt adamları basacağım. Neredesin? Yattı hemen. O arabayla geliyorlar. Anam arabayla geldi. Araba geldi. Takım arkadaşları da gördü arkadaşlar. Öyle bir yer kapmışız ki. Kapmışız ki arabayı patlatak da yanına gelenler sonra sakat. Şurada sanki bir araba vardı ya. An orada. Orada bir adam var. Hadi ya. An arabalı orada. Bu ne ya? Spamı satmam ben. Şuraya atarsam görürüz. Ben atmayacağım ya. Kaç at. Hak etsin. Orada olduğumuzu sansınlar. Ha ha ha. Onlara iyi bir şey yapalım. Numara oynayalım. Orada olduğumuzu sansınlar. Bu ne ya? Herkes gitti. Buranın eğlencesi kalmadı. Ana alan geliyormuş ya. Takım arkadaşları nerede? Nereye gittiler bunlar? Ana atlamışlar. Atlıyoruz. Yupi. Haydi Allah hop hop hop. Haydi Allah hop hop hop. Ne gördün kanka? Orada birileri var. Evet arkadaşlar, şu an alandan kaçmaya çalışıyorum. Kaptığımız yere alan geldi. Buraya da endişe geldi. Benden başka bu evi kapan olmadıysa burada iyi loot yapabilirim gibi gözüküyor. İnşallah. On bir kişi kalmış. Çok güzel bir oyun oldu arkadaşlar ya. Ben uzun zamandır böyle iyi oyun oynamamıştım. Görünmeden hemen girelim şuraya. Oo, gir çabuk. Hadi girsene ya. Girmezsen ben de kapıdan girerim ya. İşin kolayı var Allah Allah. Kapıyı kapatalım. Hemen yukarı çıkmam lazım. Hemen yukarı çıkmam lazım. Nerede şu merdiven? Çık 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 çık. Daha yukarısı yok mu? Neyse buradan da idare edeceğiz artık. Neredeymiş kutu? Burada değilmiş ya. Kaçan. Kapat. Nerede bu kutu? Kutu yok ya. Şu herkese görülen kutu kırmızı işaretli. Oradaki kutumuz anam. Orada bir adam gördüm. Ne yapıyorsun sen? Ya daha iyi dürbünüm yok mu benim ya? üç x'ten daha iyi bir şey olması lazım aslında. Ben çok iyi bir seviyedeyim yani. altı x sekiz x falan gelse olmaz mı?
Burada loot yapamayacağım kesin burada arkadaşlar ya. Alan geliyor. Oy oy alan geliyor ya. Daha yeni buraya gelmiştim ama. E burada da kutu var. E başka adamlar da buraya geliyor. Ne olacak şimdi? Adam beni görmüş. Adam beni görmüş. Görmüş görmüş. Ya takım arkadaşı beni de al. Almadı beni ya. Alan da geliyor. Ne yapacağım ben şimdi? Üf. Ne var beni alsan iki dakika uğraşsan. Hiç düşünmüyorlar burada oynayanlar da. Orada arabam gördüm. Ne olur araba olsun. Ne olur ne olur ne olur. Alan geliyor ama iki dakikada o arabayı alırsam. Evet arabaymış arkadaşlar. Ama başkaları da var burada. Ne olacak? Kaçtılar bunlar. Aman aman adam şey ya. Sizi öldürmeyeceğim. Hakkınızı helal edin. Şanslıymışsınız ama sen öldürmek istiyorum. Neyse öldürmeyeyim. Hadi bakalım, şanslı çıktınız. Öldürmedim sizi. Biraz daha böyle etrafta dolanın siz. Tamam mı? Ama hiç belli olmaz. Birazdan gelir sizi öldürürüm. Ya. Tam da alanın ortasında bir tane de oraya mı gelir ya? Şimdi bir sürü kişi buraya dolaşacak. Canım az, ben seyrelterek şuradan gideyim, geçeyim şöyle. İki dakika duramaz mıyız? Alan dursa diyeceğim. Şöyle iki dakika bir sargı bezi kullansak aslında çok da kötü mü olmaz yani. Şöyle dönelim. Şuradan bu kutu kapabilir miyiz acaba? Bu kutuda iyi şeyler var arkadaşlar, eminim. Aslında biraz şey bulsak buradan. Üf, alınmış ki burası ya. Of, sür git sür git. Ama bir avantajımız oldu. Buranın yanında bir yer tutabilirsem. An takım arkadaşı orada durmuş. Oo, yüksek bir yer seçmişsin. Burada iyi loot yaparız biz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani diğer videolarımızı bekleriz. Hoşçakalın.